Var, üst yukarıda var.
Var mı? Tepede bunlar buraya gelmiyordur ya.
Tepede. Gelebilirler ama çok yüksekteler.
Evet.
Yok ya, gelemezler.
Ya binanın çatısına düştüm adamlara bakarken. Bu çatıda hiçbir şey yok ki. Yok, onlar hala havada ve başka yere gidiyorlar ya. Oo, tak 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 tak.
Hmm. Berile mi geçsem? Kararsızlık. SKS'ye mi geçsem? SKS'ye geçebilirim. Tamam. Berile de geçiyorum ulan. Tek mermi. Tek mermi, tek millet, tek devlet. Hmm, güzel. Oha, 3 tane bomba almışım. Yerim kalmadı.
Kar var. Hmm.
Dört tane de benim bombam varmış. Yerde bir sürü bomba var, alamıyorum.
Burada 4 bombam varmış ya. Mini. Şunu alalım ya açılanın yerine. Yine kar ya.
Uf, 8x takas ederim 8x isteyen varsa.
Dragon.
Aslında 8x varken ben bir kar mı alsam ya?
Kar vardı senin yanındaki hangarda.
Kim? Ama yok. Almayacağım. Dragunov'un kompu var çünkü. İçecek bulamadım ya işte yeterince.
Dragunova bana bir uç. Gerisi tamam.
Ben tamamım şu an.
6x 8'i bıraktım, 6 aldım ben. Burada 8x var isteyen varsa.
Gelirim ben ya. 4'ten iyidir.
Dragunov 8x mi takacağım?
Evet.
Ne bileyim ya, ben hiç sıkamıyorum öyle DMR'lara yüksek şey sıkınca.
6 daha iyi gidiyor da. Aha 3 level çant.
Al 6'yı bırakayım sana, 4'ü bana ver. Neredesin?
Yok da yok. Niye? 6 ile oyna.
Tamam, ben 4 seviyorum ben.
8'de de oynuyorum ben. 4 uzağa göremezsin lan.
Ben görürüm. Versin. Neredesin? Al.
8'i de gitsen al o zaman.
Yok istemiyorum.
Şey diyorum. Hasan'a diyorum.
Yok yok, 8 bana büyük geliyor.
Niye oğlum sende şey hipermetrop mu vardı sende? Ne vardı?
Evet.
<laughs> Evet. Buralara bakılmış. Son zamanlarda hiç Slatkan yok lan. Kaldırdılar mı onu acaba? Hiç
O
O sadece şey
görmedim.
Rondo'da çıkıyor oğlum.
haritasında var galiba ya.
Sadece Rondo'dan var.
Rondo.
Oo, susturucu buldum Dragunova.
Galiba.
Şey de öyle sadece. O JS9 da orada çıkıyor. Bir saçmalık ama burada da olması lazım.
Aa, alandaymışız da.
Flash Hider. O zaman şu evin çatısına çıkarım ben her türlü.
Burada da Dragunov var.
Bana içecek verin lan, hepsini almışsınız.
ADS Speed ne la?
3 artı 8 neredesin sen? Gel.
Dürbün açma hızı işte.
Hmm.
2 bundan 2 bundan atarım. Gel. Buraya çıkılmıyor. Buraya çıkılıyor. Buraya çıkılıyor ve 3 level yelek bulunuyor. DMR Flash Hider var burada. Ama ben de susturucu olduğu için tercih etmiyorum.
Oğlum öyle çatılı başka ev yok mu ya?
Yaklaşalım.
Gel buraya gel.
Hı, bir şey patladı sağımda.
Şu evi, şu eve çıkayım ben. Flash.
Bak duyuyor musunuz?
Ne o?
Şu tepelerden sesler geliyor yeşilden.
Ben bir şey duymadım.
Bu taraflarda kimse yoktur.
Özkan bir yere 6x bırakmışsın lan.
Ben de geleyim de
Hatırlıyor musun nerede?
hep beraber ölelim.
6x'i atoma verdim oğlum ben.
8x vardı kırmızı işarette.
8x vardı evet. Kırmızıda.
Buranın da bu tarafa camı yok ya. Ne yapacağız böyle? Burayı da beğenmedim.
Bekleyeceğiz.
Şuraya şey attım, onları alma. Tamam.
Ben bir şey almıyorum oğlum. Ön saflara gidelim ya.
Hasan git birkaç siper daha bul.
Helikopter geliyor.
Burayı komple siper yapalım.
Ne güzel olur lan.
Ne yaptınız la? Şey mi?
Çatıya siper kuruyoruz.
Buraya şey. Var mı gördüğünüz siper var mı bir yerde?
Buralarda kötü ya. Kalkan mı?
Hı hı.
Kalkan ha.
Aa, şş.
Böyle aralıklarla kuracaksın.
Aa, burada.
Kale gibi yapacağız burayı.
Burada niye çatı yok? Bu ev güzel. Buradan birilerini görürüm belki. Helikopter.
Bir tık daha öne kurarsan daha iyi olurdu ama. Yok gerçi burada alan var.
Helikopterin arkasında adamlar var.
Hı.
Ha,
Gidelim mi onlara?
Lan biri sıktı. Ha, tam sık.
ben
Ha atladı.
atladı.
Ha, o da atladı.
Ananı avradını.
Çok uzak oğlum ya. Bendeki 4x'e hiçbir şey göremiyor.
O ne oğlum? O vurulur mu oğlum?
Son adam da atlamış.
Ta nerede amına koyayım?
Aa, çok yakındı.
Ne yakındı ya. Oo, sese bak sese. Bu ne oğlum? Bu da Dragunov.
Aa, çok yakın geçiyor. Ah, yine yakın.
Dragunov düşüyor ya. Dragunov'la olmaz.
İnmiyorlardı la. AFK mı bunlar ne?
Yok lan şeyden atladılar.
Bakıyorlar ya.
Oğlum adamın altından mı geçiyor üstünden mi anlamıyorum ki.
Hiç belli değil ya. Yok yalandan sıkıyor. Sıkmayın sıkmayın.
Dragunov çok şişiyor ya.
Ben vuracağım şimdi onu. Araba! Araba!
Harika.
Ay açma. Bak şimdi. Yakın.
Bir de motoru <laughs> kapatıyor.
Ense tıraşı.
Alan dışıyız.
Aa! Alan dışı mı kaldık la?
Aha, araba geçiyor harbiden buradan. Yeşilden sola doğru.
Burada komp varmış da taramalı. Komp olmayan var mı taramalıda?
Ben alırım.
Ben alırım da. Neyse.
Şöyle araba
Tamam Thomas.
Ben alayım
Geçti gördüm.
geçti şöyle.
veririm size.
Gördüm.
Nereye gitti Asu?
Soldan işte yoldan beri gitti bak çizdiğim yoldan. Alana girdi.
Biz de gideceğiz. Arabamız var da.
Kan nerede? Nerede Skan komp?
Lastiğini al.
Bende. Bak şuradan kafana bırakacağım dur.
Görüyor musun?
Arda dur, Arda dur orada.
Bırak bakayım.
<laughs> Atabiliyor musun?
Yok. Gelmedi. Orada duruyor.
Buralara kadar lootlamışlar bizimkiler bayağı.
Yok bilmiyorum.
Dönsen oğlum bana doğru.
Öne mi bırakıyor ki?
Aha. Yok ya tam ayak ucuna.
Yok yine ayağın dibine düştü.
Sağ ayak sağ ayağının ucuna.
Ben sizi bekliyorum hacı.
<laughs> Bırakmaz oğlum orada.
Aha flash attılar bak şeyden. Oradan yine gelen olacak.
Yok yok. Aslında şu orada bırakması lazım şimdi.
Flash diyorum şeyden. Nedir o?
Allah.
Fişek attılar yeşilden.
Al.
Tank alacak onlar ya. Hadi gidelim tankı alalım.
Gidelim mi? Hadi.
Tank çalma operasyonu.
Hadi. Nerede tank?
Fişek.
Yeşil tarafta.
Attı geliyor bak. Geliyor. Oo geliyor.
Gelin hadi gelin.
Nerede araba?
Bende.
Tek araba mı gideceğiz?
Oğlum yetişemeyiz ki. Tek araba tabii. Yetişemeyiz ya. Bu arabadan da tek kişi sıkabiliyor.
Nerede?
Yeşil yönü sağa.
Yeşilde.
Çok uzak oğlum o.
Bak iniyor ya.
Mümkün değil.
Yetişemeyiz.
Gitme gitme tamam gitme.
Oha oğlum ta nerede lan?
Ben söylediğimde hemen gitsek yetişirdik indi bile.
Ha.
Şuralarda falan herhalde.
Heh.
Kırmızının oralarda olması lazım. Yo daha da sağa.
Bir tane daha attılar. Bir tane daha fişek attılar.
Alan dışı oğlum o zaten. Alan dışı orası.
İki tank gelecek.
Evet.
Bol bol mermi alın. Açıkta duramayız.
Oğlum, bende UMP var.
Tank var.
Nereye gideyim?
Çok fena çizerim tankı.
Nereye gideceğim?
Bilmiyorum ki.
Şu karşı tepeye alıyorum mecbur.
Alan dışı.
Alan dışı. Alana git.
Oo.
Araba sesi.
Motor geliyor.
Arkamızda motor geçiyor.
Şuradan motor gidiyor.
Sola doğru gitti.
Özkan sende o motor. Motora gitsene oğlum, motora doğru. Motoru da vururuz. Oğlum çok şeyle gittin. Nerede?
Solumuzda kaldı. Arkamızda kaldı.
Bu taşta bak sıkıyor.
Ya onlar bizi sıkıyor.
Durdular durdular ya. Durdular.
Taşta, solda taşta.
Gitme artık, gitme artık.
Dönmeye çalışıyorum.
Oğlum.
Dönmeye çalışıyorum. Dur.
İki kişilermiş. Ulan adamlar indirecekti bizi.
Kaçmak yakıştı mı şimdi bize?
Burada da biri var.
Aytaç enerji basman lazım.
Aha solda adam var taşın orada. İleride.
Biz sıkamıyoruz.
Biliyorum.
Oğlum bu arabayla sıkamıyoruz ki zaten. Harbi. Biz bir yere girelim ya. Ha buralara iyi bak çık.
Bu taş da iyiydi sanki soldaki.
Arkamız bilmiyoruz ama arkamızı.
Sol mu? Solda taş mı var? Şu mu?
Neyse şu sağ tam önündeki taşın orası ama. Neyse
Burada
Bu taş
durma
adam var. Bu
küçük lan.
istersen.
Burada siper yok.
tarafta adam var.
Nereye duracağız?
Alan dışına gidiyoruz şu an.
Bilmiyorum, bir şey söyleyin. Bir şey söyleyin.
Şöyle bir bakalım ya var mı adam?
Evet, arkamıza bir bakalım da arkamız temizse öyle dururuz.
Şuradan çıkanlar olabilir.
Boost bas Aytaç, boost'un zayıf. Soldaki büyük tepeyi alalım mı? Yüksek tepeye.
Asıl şu sağdaki.
O da olur.
İkisinden biri işte.
Alıyorsun da arkamızdaki ben şu evlerden şüpheleniyorum. Şimdi biriyle çıkabilir oradan.
Evden kimse çıkmadı.
Arabayı niye bu kadar alçakta bırakıyorsun?
Aa, evden biri çıktı.
Hangi evden?
Hangi ev?
Oradan değil mi dediğim yerden?
Aha oğlum. Düştü.
Tamam.
Biri sıktı sanki oradan.
Ben vurdum ben.
Tamam asist geldi bana.
Direkt ölmedi.
Evet.
Evet.
Şu arabayı bir yukarı çekiyorum.
Ama sanki bak oradan sıktı diyorum biri.
Aha daha soldan sıktı.
Şu kayaya gelin, şu kayaya gelin.
Aha.
280 yönü sanki.
Nereden sıkıyor ya?
Beni vurdu ya, oradan gitti.
280 gibi. Doğru. Açı alabilir. Kimse.
Gördüm şurada.
Oğlum iki tane yedi Dragunov. Basabiliriz. Ya enerji basıyor.
Bunların arabası
Basabilirdik onu ya. Aa, biri bomba attı. Kim attı?
Ben attım.
Aa, oradan oraya nasıl attın lan? Bir daha yedi, bir daha yedi.
Niye göremiyorum bu herifi ya?
Oradan göremezsiniz ya. Bir arabamız daha olaydı iyiydi.
biraz daha sağa geçti. Alan dışı değil mi o?
Sola geçti ya. Ne sağa? Sola geçmiş.
Evet, biz sağa geçti gördüm. Ondan sonrasını göremedim.
Belki başkası da vardır, bilmiyorum.
Şuradan sıktı.
Araba geliyor Hasan sağdan.
Araba.
Geliyor.
Geldi.
Düşürdüm birini. Bu düşük, tamam. Buradan bir çektim. Araba geziyor üstümüzden. Hasan sen de birini düşürdün mü lan?
Yok ya, düşüremedim. Asist yazdı yine oradan. Vurdum herhalde de.
Aa, tankla tank mı o?
Az siktir.
Ya kaçsaydık. Tank kaçalım, gelin buraya.
Ne? Nereye sıkıyorsunuz lan?
Tankın orada.
Adam vardı.
İndiler.
Tankı görmüyorum ki. Kırmızı mı?
Ya başka yer sıktı. Sikeyim. Soldan sıktılar.
Vurdum bir iki tane ama düşmedi. Sis attı. Gelin arabaya gelin, kaçalım. Bunlar vurur bizi. At bomba, atabiliyorsan at.
Onlar da mı alan dışı? Evet.
Tankın canı azalmış olması lazım baya.
Ama
Allah geliyor.
Sık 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 tanka sık.
Mermim yok, mermim.
Oğlum iki sıksanız patlayacaktı ya.
Sıktım sıktım.
düştü, indiler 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 tanktan.
Atladılar atladılar.
İndiler.
Biri düşük, biri düşük. Biri orada geliyor Hasan sana. Hasan sana geliyor. Kaçıyorum, bomba. Bomba attım.
Hasan sana geliyordu.
Tamam.
Onu vurdum ben.
Şu aç, şu patlak tamam.
Çektim.
Tamam.
Hala var ama birileri.
Bir tanesi iki kişi var. Düşük var şeyde siste.
Şurada var, şurada var.
Ha başkası çekti ya.
Tamam geldi. Biri daha var, biri daha var. Şunun arkası.
Sol taraf, sol taraf çekti sol taraf.
Tamam çok iyi.
Ona da şey yazdı lan. Asist hepsine vurmuşum.
Kit basmam lazım.
UMP mermisi var mı bunlarda?
Kit basmam lazım.
UMP alamayacağız herhalde.
Ananı.
Sağ var, dikkatli olun. Sol var, sağ var.
Allah gidiyordum az daha.
Arabamız var. Sıkıntı yok. 6x var, kar var. Kompu mu alsam?
Oo, sağda susturuculu sniper var ha.
Bunlara bakacağım be.
Bana 7.62 lazım ya. 7.62 var mı orada? Dur.
Aa bende de yok lan.
Var bu adamda var çok var.
Hasan nerede? Orada mı?
Sesin içinde aynen.
Kompu alıyorum.
Ben sana biraz aldım, birazını sana bıraktım.
Ben de aldım. Çok aldım ben. Ben çok aldım. Lazımsa verebilirim.
İçecek.
Soldaki nerede ya?
İçecek böyle aşırı olan varsa alabilirim.
Sol sıkıyor. Sol sıkıyor. Aytaç sol sıkıyor. Aytaç.
Ay.
O kadar belli ki düşeceğin. Gel buna gel. Sis attım.
Siste değil miydik ya?
Bir de sisin dışına çıkıyorum. Buraya gel.
Lan
Buraya.
<laughs>
göremiyorum ki oğlum.
Aytaç zorla öldün ya.
Heh.
Ya vurulmasam bari.
Nerede o solu bir göremiyorum ya. Solu bir türlü göremedim ben ya. Evden camdan bir yerden sıkıyordu o. Bir görsem vuracağım. Sağa dikkat edin. Alandayız biz ya. Bir sakin. Panik yok. Sadece
Hangarın sağı. Şu hangarın sağı.
şu arabayı almamız lazım sadece.
Yo değil, traktörmüş ya, pardon.
Evet. Aa,
Arabanın canı yok ya ama.
Ama ses oradan geldi.
adam adam gibi görünüyor lan.
Ama yine de arabayı ben çekeyim ya. En kötü siper yaparız.
Aha.
Lan burada adam geldi.
Nerede? Nere?
Aytaç'ın o taraftan çıktı.
Şurada.
Şunun arkası bomba at.
Lan dur oğlum bomba attım ya.
Tamam güzel. Öldü mü direkt? Öldü mü direkt?
Düştü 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 düştü.
Biri daha vardır. Bomba çeksek çok iyi olacaktı oradan ya. 16 sola dikkat edin. Ona gitmeyin sakın.
Sis atıyorlar.
Alamazlar onu.
Aa gidiyor gidiyor.
İsterlerse gelsinler.
Geldi oraya.
Nasıl geldi lan?
Biri geldi sisin içinde. Sanki öyle.
Sanki gördüm ya. Uzak uzak vurur. Şehir vurur oraya çıkarsa. Bomba yok ya. Şunlardan bomba çekebileydim iyiydi.
Bende var da adam var mı orada? Ben emin değilim.
Sisim de yok.
Şu gazozu alayım ya.
Sağımızdakiler nerede? Alandayız, hala alandayız.
Baksana herif. Bomba atıyor mu?
Flash'ı kim attı?
Oo, bomba patladı Aytaç'ın orada.
Adamlar atıyor.
Oğlum nereden atıyorlar?
Bak, uzakta
Ha orada
Aha gördüm şurada.
supportları var.
orada mavinin sağında, mavinin sağında.
Aa o mavide de var.
Ha.
Tamam, sakin sakin, güzel güzel güzel, sakin.
Öldü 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 öldü.
Kırmızı da vardı.
Supportları kaldı.
Hala satılıyor. Hayır o direkt öldü. Supportları başka bunların. Aynı takım değil.
Bu o zaman başka takım.
Evet arkadan buna sıkıyordu herhalde. Bu buraya kaçtı mecbur.
Bak şurada vardı şurada.
Sağdakiler nerede? Biz yerimiz iyi, yerimiz iyi, sakin.
Kırmızı var ya. Bu duvarın oradaydı.
Şş, bak şimdi bir analiz yapalım. Şu sağdaki hangarlarda var bir kişi.
12.
Hmm.
Şunda birini gördüm.
Yine mermim azaldı ya.
Tokilerde var, bir de solda var.
Ha, önümüzden sıktı bak böyle.
Sürünerek gideceğim.
Hangarlar çıkmak zorunda. Hangarlar çıkacak. Bak hangarlar çıkacak. Çıkıyor.
Şurada. Şu evin orada önünde. Duvarın orada.
İki tane de hangar. Çıkacak şimdi. Ölür o. Alana da düşebilir. Vur.
Düştü. Kırmızı düştü.
Tamam, hangar da düştü. Güzel.
Tamam.
Hangar düştü. O ölür. Hangarda biri daha varsa o da çıkar.
Daha çıkmaz bu sefer. Abi varmış lan taşa geçti. Allah oğlum burada adam var ya dibimizde. Yeşilde yeşilde.
Tamam, öldü öldü öldü. Seni alıyorum. Seni alıyorum.
Beni alın beni alın.
Aşağıya bakın, aşağıya bakın, ben alıyorum.
Tamam tamam. Bak görmüyor zaten.
Enerjim az benim, bakamıyorum zaten.
Görüş yok.
Heh, benim o kilim de geldi. Taşın arkasında.
Şu taşın arkası.
Sisimiz yok, sis lazım.
Kırmızı da aynen bir adam var kırmızıda.
Sis var bende.
Önümüzü sisleyip gitmiş. Sola doğru nasıl yapacağız?
Şuradalar.
Bomba ananı avradını.
Aha.
Ağzımıza bomba attı bir yerden. Soldan geldi. Burada bu kayanın arkası, şeyin arkası. Vurun şunu da, vurun, vurun.
Lan öl.
İki kişi, iki kişi.
Allah'ım nasıl vuramadım?
İki kişi.
Abi bizdeydi bu ya.
Bu bizdeydi harbi ya.
La nasıl ya?
Solda, solda, bırak şarjörü.
Yani bunlara kaybetmemiz çok kötü ya.
Ha.
Biri daha var, biri daha var Hasan.
Allah.
Nasıl?
Oğlum. Mermim bitti.
Mermim
Mermin kalmamış.
Abi çok sinir oldum ya.
bitmiş ya. Hiç mermim kalmadı.
Acayip avantajlıydık orada.
Evet.
Vuramadım herifi bir saat.
Bu da öldü. Ah.
Vay anasını ya. Ulan iki kişi düşürdüm orada.
Benim adam ölmesi lazımdı ya.
Üçüncü de düşürdüm. Aa, bu ölecek. Bu da ölecek.
Öldü.
Bu da öldü hıyar ya.
Oğlum bu niye bunlar bize niye bastı ki ya? Bunlar bize
Hayvan gibi hayvan gibi taradım ya.
Abi kötü oldu.
Bunlar gidici ya bunlar.
Bunlar zor.
2'ye 2 kaldılar ama biri düşük.
Bunlar biz çok hasar verdik adamlara.
Bu, bu niye dışarı çıktı lan, öldü.
O da intihar etti.
İntihar etti resmen. Oyun dışına çıktı.
Da çok iyi gidiyorduk ya.
Ne var ya vursaydık aşağıdakiler kalmıştı.
Vallahi.
Onları kesin indirirdik. Ben zaten yarısını aldım enerjilerini.
Özkan sonra bayağı vurdun aslında.
Aynen, bunlar dışında iki kişi var.
Niye şey diyorsun ki? Epey vurdun.
Ya çok kötü sıktım ya. Yok abi, çok açıktaydı.
Ama siz neredeydiniz? Siz çok bir tek Özkan sıktı onlara. Direkt tepki veremediniz siz.
Ben sağdaydım.
Arkada maviye bakıyordum ben.
Tepe vardı zaten. Biz göremiyorduk. Özkan'ın sıktığını görüyordum da.
Çok mu uzaktık birbirimizde ya?
Hayır. Ya orada bir bombe var.
Yok, çok değildik de eğim vardı. Evet.
Bombe var. Biz adamları göremedik. Bir de ben çok sıktım. Çok vurdum adamı ya. Düşmedi.
Ah ya. Ben direkt ağzımın içine bomba geldi ya.
Oğlum benim asiste bakar mısın? 6 asist yapmışım.
Kilimiz çok ama.
İşte bu mesafede şeyler güzel oluyor.
Hepimiz iyi kill aldık ya.
7.62 olsa elinde.
Adamdan o kadar kan çıktı ki ben bir ara vurdum düşürdüm sandım. Böyle bir
Ben de
Bende de öyle oldu işte.
sıkmayı bıraktım.
Hayvan gibi kan çıktı.
düşecek diye bekledim.
Düşecek diye hatta şeyi kestim ben. Taramayı kestim. Soldakine döndüm.
Hmm.
Bilmiyorum. Özkan sen de
7.62 olsaydı
İyi, çok güzel oyundu.
epey vurdun adama.
elimde. O arada enerji basamaz ki o.
Ya mermim kalsaydı 3 vuruyordum onu ya. Sonuncu adam vuruyordum. Mermi bitti.
11 kişi öldürmüşüz. Fena değil toplamda.
Harbi mermim bitti ya.
Baksana 111 damage. O düş.
Hasan asist kralı olmuş.
Evet, 6 asistim var lan. <laughs>